Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. allah Teala Adem Aleyhisselam'dan beri on binlerce peygamber gönderdi. Bu on binlerce kelimesi bir abartı için değil, yaklaşık olarak bildiğimiz rakam var, 124 bin civarında bir peygamber geldiği biliniyor. Bunlardan 25 tanesinin, Adı Kur'an-ı Kerim'de var. Ama bütün peygamberlerin adı var diye bir kural yok. Kur'an-ı Kerim örnek olarak 25 tane peygamber büyüğümüzün adını zikretmiştir. Bunun dışında on binlerce peygamberin varlığından bilgimiz var, adından bilgimiz yoktur. Ancak bu peygamberler arasında hiçbir kadın yoktur peygamber kadın gelmemiştir. Kadının peygamber olarak gelmesi veya gelmemesi kadınlıkla ilgili bir konu değildir. Erkeklerden geldi peygamberler de Ebu Cehil'in yararı oldu mu bundan? Kadınlardan peygamber olmadı diye Asiye, Meryem, Hadice zarar ettiler mi? Mesele erkeklerden veya kadınlardan gelmesi değildir. Ama Allah kadın peygamber göndermemiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.